Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Apocalypse. Bugün bu hype'a attığım buralardayken fiyatın buraya gelip takır takır aşağı düşeceğini gösterdiğim analizi nasıl yaptım, bunu anlatacağım. Viski mahlaslı bir arkadaşımız sordu. Ona cevaplarken herkes de öğrensin diye böyle bir video çekme kararı aldım. <clears throat> Öncelikle bana niye bu bölgeyi kullandığımı soruyorsunuz. Şimdi bu bölge 25K'ya giden hareketin başlatan bölge. Öncelikle bu bir aklınızda bulunsun. Üzerine bu bölge iki defa çalışmamış. Yani bu aslında bizim için iyi bir şey. Çünkü bu tarz yapılar genelde 3. seferde çalışabiliyor. Tabii ki bununla sadece trade edilir mi? Hayır, edilmez. Ama aklınızda bulunsun. Bu yani genelde çalışan bir yapı açıkçası. Şöyle göstereyim. Bu patern gözünüzün önünde bulunmalı bence. Yani şeyde BTC konusunda. Buradan bu şekilde. Şimdi bu var. İkinci olarak burada çok büyük bir verimsizlik alanı var. Verimsizlik alanının, bu tarz büyük verimsizlik alanlarının ben EQ'larını kullanmayı tercih ediyorum. EQ'su direkt buraya denk geliyor. Gördüğünüz üzere nokta atışı. Zaten vermiştim ben size 21.287 dedim size tam olarak. Birazcık üzerine deviyasyon beklediğimi hem söyledim hem de bakın burada çizdim. Bu çizim dokunulmuş bir çizim değil. Hemen gidip bakabilirsiniz Discord'dan. Daha sonrasında buradan buraya çektiğinizde Fibonacci kullanan arkadaşlar için konuşuyorum. Fibonacci'yi çektiğimde ben buraya Optimal Trade Entry'ye denk geliyor burası. 705'e denk geliyor. Bu da cepte. Buradaki breaker bölgesine denk geliyor. Eğer hani burayı breaker olarak alıyorsanız 12 saatlikte burası benim için valid bir swing değil ama 4 saatlikte öyle. Daha sonrasında burada çalışmamış bir order block var. Bakın göreceğiniz üzere. Buna denk geliyor. Ama benim için daha önemli olan aslında şuradaki genişleme hareketinden önceki bakın burada bu bölgenin SNR olarak çalıştığını rahatça görebilirsiniz. Yani aslında çok fazla kesişim olan bir bölgeydi. Sadece insanlar fiyatın yukarılara doğru expand edeceğine, yani genişleyeceğine çok inandıkları için trend konusunda bence yanıldılar. Şu anda dikkat edilmesi gereken yer şurası. Bakın 19.666'yı çizeceğim size. 19.666 2017'deki tepe arkadaşlar. Yani buranın üzerinde kalması pozitiflik sağlayabilir. Ben size şunu söyleyeyim. 21.080'in üzerine deviyasyon verip altına tekrar inerse tekrar shortlarım. Yani şu hareket olursa tekrar shortlarım. Ama bu üzerine tepeler yapmaya devam ederse bullish devam edebilir. Şu an öyle bir beklentim yok. Short'umu da aldım açıkçası. Güzelce buradan short'umu da aldım. Yani tabii buradan almadım. Biraz daha aşağılardan aldım ister istemez konfirmasyon beklediğim için. Ya benim için çok keyifli bir analizdi. Ve kolaydı açıkçası. Bu bölge aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bu tarz bölgelere es geçmeyin. Bir ton şey kesişiyor burada. İlla buradan bir satıcı bulacak.
Umarım sorularınızın hepsine cevap olmuştur. Bitcoin analizini böyle yaptım. Çok da başarılı oldu açıkçası bence. Kolay ve hızlı bir kazanç sağladı. Ara ara bu tarz bu şekilde pozisyonlarımı nasıl aldığımı merak ederseniz Algorand'ı, Matic'i falan da anlatabilirim ara ara videolarla. Bunlar da size destek olacağını düşündüğüm videolar. Arkadaşlar şey de söyleyeyim Hype'la alakalı. Yavaş yavaş ister istemez çıkartmalar oluyor. Bir 50 kişi falan çıkartıldı. Daha herkes çıkartılmadı. Çıkartılacak daha fazla da insan var. Bunu da açık açık söyleyeyim. Yapacak bir şey yok. Kurallara göre devam ediyoruz. Ben de bazı kurallar koydum sonuçta bu işin başında ve uymayanları içeride tuttuğumda uyanlara haksızlık etmiş oluyorum. Yani OKX ile beraber gidiyoruz biliyorsunuz ve OKX beni destekliyor. Yani bu oluşumu da destekliyor. Eğitim bugüne kadar güzel gitti. Ben daha hiç kötü bir şey duymadım bu eğitimle ve eğitim grubuyla alakalı. Bir tane kötü yorum almadım. Umarım da almam. İşimizi hakkıyla yapmaya devam ederiz. Bir sorunuz olursa biliyorsunuz bana Discord'dan yazabilirsiniz. Görmezsem falan tekrar etiketleyin. Bazen çok mesaj akışı oluyor, altta kalabiliyor arkadaşlar. Ulaşmak isteyen her türlü ulaşır bana. O konuda problem yok. Zamanım olduğunda da cevaplarım sorularınızı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.